Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed ve accil feracehum ve la'ana a'da'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresine başlıyoruz. Burhan tefsirinde. Birinci ayet. Ya eyyühen nas ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahidetin. Ey insanlar, sizi bir tek nefisten yaratan Rabbinize karşı takvalı olun. Ve halaka minha zavceha ve besse minhuma ricalen kesira. Ve o nefsten de eşini yaratan ve o ikisinden de erkekleri ve kadınları çokça besse yayan, arzda e, üreten Allah'a karşı takvalı olun. Allah mahluku bir nefisten yarattı. Ondan da eşini ve ondan da milleti çoğalttı. Ayet bundan bahsediyor. Birinci rivayet Sadık Aleyhisselam'da İmam'a takva hakkında soruldu ki Allah burada diyor ki ey, ey insanlar, Allah'a Rabbinize karşı takvalı olun ki o sizi yarattı bir nefisten. İmam dedi ki takvanın manası ona itaat edilir, isyan edilmez. Ve en yuzker ve la yunsa. Allah daima zikredilir, unutulmaz. Ve en yuşker ve la yukfer. Ve ona şükredilir, küfredilmez. Takva budur burada. Allah'ın buradaki emrettiği takva, ona itaat et, isyan etme, daima hatırla, unutma ve şükret, küfretme. Tekrardan Ebu Basir'den Ebu Abdullah Aleyhisselam dedi ki Havva, niçin Havva olarak isimlenmiş? Allah bir nefs yarattı. Nefsten de kendi eşini var etti, yarattı. O yaratılan eş Havva Aleyhisselam. Havva niçin Havva olarak isimlendi? Çünkü huligat min hay. Hay yani diriden, hayatta olandan yaratıldığı için Havva olarak isimlendirildi. Allah Azze ve Celle diyor ki sizi bir nefisten var etti ve ondan da zevceha, kendi eşini var etti, yarattı. Halaka. Yani Allah Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Adem Aleyhisselam'dan da eşi Havva Aleyhisselam'ı yarattı. O yüzden Havva olarak isimlendirildi. Tekrardan Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Summiyeti el mer'atu mer'eten. Mer'et, el mer'etu kadın demek Arapçada. El mer'u erkek, kişi kelimesinin dişil hali. Mesela bizde kullanıldığı gibi müdir, müdire, tabip, tabibe, işte hakim, hakime gibi düşünün. El mer'u kişi demek. El mer'etu bunun dişil hali, kadın.
Kadın niçin el mer'u niçin mer, el mer'utu niçin böyle isimlendirilir? Çünkü hulikat minel merʼ, yani kişiden yaratıldığı için mer'e olarak isimlendirildi. Yani doktor doktora gibi düşünün. Ee, böyle. Yani kök aynı, kişiden, erkekten yaratıldığı için erkek kelimesinin dişil haliyle isimlendirildi. El mer'atu kadın demek. Bu yüzden böyle isimlendirildi. Tekrardan Bakır Aleyhisselam'dan böyle bahsetti İmam Aleyhisselam. Havva Aleyhisselam Adem Aleyhisselam'ın çamurunun artığından yaratıldı. Cennete girdiği zaman melekler ona secde ettiğinde Havva Aleyhisselam yoktu. Secdenin akabinde cennete sokulacağı zaman Havva Aleyhisselam'ı yarattı. Min fadlı tıyneti böyle geliyor burada da. E, çamurunun artığından. Bu konudaki rivayetler muhtelif. Şimdi göreceğiz imamlarımız neler demişler bu konuda. Birincisi onun, Adem Aleyhisselam'ın çamurunun artığından yaratıldı. Ayette geçtiği üzere Allah bir nefs var etti. Ondan da eşini yarattı. Ondan kelimesi İmam dedi ki yani artık çamurundan. Diğer rivayet, en çok bilinen rivayet bu rivayetler içinde. Emirül Mümin Aleyhisselam'dan Havva Adem'in cemp yani böğür tarafının kusayra kemiği var. Yani e, en küçük kaburga kemiği ondan yaratıldı. Ondan yarattı. Yani Havva ondan yaratıldı. Adem Aleyhisselam'ın böğrün, böğründeki en küçük kaburga kemiği ki kusayra olarak isimlendiriliyor. Ondan yarattı. Allah onun kemiğin, o kemiğin yerine, o kemiği oradan çıkarttı ki Havva Aleyhisselam yarattı. Onun yerine et doldurdu. Bu da bu var şimdi rivayette. Tekrardan Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan İmam dedi ki Allah Adem Aleyhisselam'ı sudan ve çamurdan yarattı. Yaratılışın başlangıcı bu bedensel olarak. Sudan ve çamurdan. Fehimmeti İbn Adem fil mai ve tîn. O yüzden Adem'in oğlunun yani insanlığın himmeti, derdi, tasası, çabası daima suya ve çamuradır. Dünyaya yani dünya toprağına. Allah Havva'yı da Adem Aleyhisselam'dan yarattı. O yüzden kadınların himmeti, derdi, tasası, çabası da erkekleredir. Fehassihunne fil buyut. O yüzden onları evlerde korumaya alın. Yani dışarıya çıkmasınlar fazla. Onları evlerde korumaya alın. Çünkü kadınların e, <clears throat> hemmi, derdi erkeklerdedir. Yüzde yüz tabi herkesten bahsetmiyorum. Genel olarak kaydı bu.
Şimdi neslindeki e, üremesiyle alakalı Allah Adem Aleyhisselam yarattı, ondan da eşini yarattı ve ikisinden insanları türetti. Şimdi burada nasıl türeyişle, türeyişle alakalı böyle gelmiş. Ebu Cafer Aleyhisselam'dan. <clears throat> Adem Aleyhisselam'ın dört tane erkek oğlu oldu. Yani biz en çok e, Habil'den Kabil'i biliyoruz. Ki sonra Kabil, Habil Aleyhisselam'ı şehit etti. E, sonra nesil nasıl geldi? Rivayetler değişik tarzda geliyor. Adem Aleyhisselam'ın dört oğlu oldu erkek. Ve ahbetallah aleyhim erbate minel hurul eyn. Bu dört erkek çocuk için Allah hurul eyn indirdi. Yani cennet hanımları indirdi. Her birini birbirlerine evlendirdi ve tevaledu, onlardan türediler. Sonra Allah Azze ve Celle o hurileri kaldırdı. O dört erkeğe sonrasında da cin indirdi. Nesil onlardan geldi. Yani o ilk dört çocuğun o, e, Allah onları hurilerle evlendirdi. O hurileri kaldırdı. Onların yerine cin indirdi. İkinciyi onlarla cinlerle evlendirdi. Nesil böyle bu şekilde amca çocukları üzerinden geliyor zaten. Kimde bir hilm görülse, yani ağırbaşlılık, iyi huyluluk görülse bu Adem Aleyhisselam'ın cihetindendir. Kimde bir güzellik görülse o hurul eynin, cennet kızlarının tarafındandır. Kimde kubuh geliyor burada, yani hoşlanılmayan bir şey görülse ve suya hulukin, kötü bir ahlak görülse o da cinler tarafındandır. Ee, biz de rivayetlerimizde bacı ve kardeş ilişkisini kabul etmiyor imamlarımız. Bunu reddediyorlar. Ee, bu bizde yasaklı bir inanç. Türeme amca çocuklarından geliyor. Tabi bu Adem Aleyhisselam'ın çocukları hangisi nasıl evlendi, ne zaman evlendi? Konu ihtilaflı. Standart bir rivayet yok bizde. Değişik tarzda rivayetler geliyor. Biri bu. Allah dört tane indirdi. Tabi bu Habil Aleyhisselam'dan ve Kabil'den bahsetmiyor. Burada ayrı dördünden bahsediyor. Tekrardan. Ebu'l Mikdam'dan geliyor. Ebu Cafer Aleyhisselam'a sorduk. Dedik ki Allahu Teala Havva'yı neyden yarattı? İmam dedi ki bu mahluk, bu insanlar ne diyorlar? Dedim ki diyorlar ki Allah onu Adem'in kaburgalarından bir kaburgasından yaratmıştır. İmam dedi ki bu yalan söylüyorlar. Bir önceki rivayette kendisi böyle söylemişti. Şimdi imam konuyu yalanladı. Allah onu kaburganın dışında başka bir şeyden yaratmaktan aciz midir?
Dedim ki sana feda olayım ey Resulullah'ın oğlu, neyden yarattı? Bana haber ver. Ee, babam bana e, babalarından, babam bana sizin babalarınızdan nakletti. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi demiş ki Allah tebareke ve teala, pardon, İmam Aleyhisselam diyor ki burada, ben yanlış söyledim. İmam Sadık Aleyhisselam dedi ki babam babalarından Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi'den şöyle nakletti. Allah tebareke ve teala çamurdan bir parça aldı. Onu sağ eliyle yoğurdu ki Allah'ın her iki eli de sağ eldir. Ve ondan Adem'i yarattı. Ve o yoğurduğu çamurdan bir çamur arttı. Ondan da Havva'yı yarattı. Bir önceki rivayetin aksine. İmam dedi ki onu kaburga kemiğinden yarattı ve yerine de et doldurdu. İmam burada bu konuyu inkar etti. Diğer bir rivayet şimdi. Zürare'den geliyor. Ebu Abdullah Aleyhisselam'a Adem'in neslinin nasıl türediğiyle alakalı soru soruldu. Nesil nasıl başladı? Adem Aleyhisselam'ın zürriyeti nasıl türedi? İnsanlar diyorlar ki Allah Tebareke ve Teala Adem'e kızlarını oğullarıyla evlendirmesini vahyetti. Ve böyle olduğunda da bacı kardeş evlenmiş oldu. Bu, bu durum böyle midir diye imama soru soruldu. İmam Aleyhisselam dedi ki Ebu Abdullah Aleyhisselam, Allah ondan çok yüce ve çok büyüktür. Bacı kardeş şeklinde evlilik yap, yaptırılmasından, türetmesinden yücedir. Böyle olduğunda bunlar ne demek istiyorlar? Allah Azze ve Celle yarattıklarının saflarını, sevdiklerini, yani nebilerini, vasilerini, resullerini, mümin ve mümineleri, muslim ve muslimeleri haram yoldan türetmiş olduğunu iddia ediyorlar. Böyle eğer neslin başlangıcı bacı kardeşle dayanırsa, ki nebiler de bu yoldan geliyor, resuller de bu yoldan geliyor, Allah'ın velileri, imamlar da bu yoldan geliyorlar. Harama dayanmış olur. Allah'ın bir kudreti yok muydu ki onları helalden yaratsın? Onların bu iddiası doğru değil. Ki Allah insanlardan taharet üzere misak aldı. Güzel şeyler üzere misak aldı. İmam diyor ki burada aleyhisselam, bazı hayvanlarda dahi çiftleşme zamanında eğer bir hayvan farkında olmadan kardeşiyle birlikte olsa, bacısıyla birlikte olsa, sonra anlasa ki çiftleştiği o bacısıymış, o erkek olan hayvan kendi organını dişleyip kopartır ve neticesinde de ölür. Ki behimeler, yani o hayvanlar dahi bunu kabullenmezken insanlar akıl sahibidir.
Üstünlüğü vardır ilim açısından. Bunu nasıl yaparlar? Gayre enne cilen min hazal halik. İmam burada bir istisna getiriyor. Bak, hayvanlar dahil normalde bacı kardeş ilişkisine dayanmazlar. Böyle bir şey olduğunda kazara o hayvan intihar eder. İnsan akıl sahibidir, ilim sahibidir, üstündür bu açıdan. Bunu yapmaz. İstisna getireyim Aleyhisselam burada. Gayre enne cilen min hazal halik. Bu mahluktan bir grubu var ki, bir nesil var ki onlar nebilerinin ailesinden ilmi almadılar. Emredildikleri, emredildikleri yerin dışında ilim aldılar. İmam onları istisna etti. Onlar da bacı kardeş olabilir. Tabi bu neslin başlangıcı değil. Sonrası, sonraki aşamada. Fesâru ilâ teravne, ve onlar gördüğün gibi sapkınlık ve cehalet üzere ulaştıkları yere ulaştılar. Ee, onlar da bu iş istisnadır. Onun haricinde insan bacı kardeş üzerinden yürümez. İmam sonra dedi ki vay olsun bunlara ki hem Hicaz ehlinin fakihleri hem Irak ehlinin fakihlerinin ittifak ettiği ailenin neresinde bunlar? Yani bunlar niçin gelip ilmi bizden almıyorlar? Allah Azze ve Celle kaleme emretti ve kalem levh-i mahfuza yazdı. Kıyamete kadar olacak her şeyi yazdı. Adem yaratılmadan iki bin yıl önce yaptı. Olacak her şey yazdı ve Allah kitaplar indirdi. Özet geçeyim bu kısmı. Tevrat'ı indirdi, İncil'i indirdi, Zebur'u indirdi, Kur'an'ı indirdi. Ki hepsi levh-i mahfuzdan bu şekilde geldi. Başka suhuflar da var. Bunların hiçbirinde bu bacı kardeş ilişkisine cevaz vermedi Allah. Hiçbir indirilen kitapta bundan bahsedilmez. Yani e, bazı şeriatta caiz olsun da bazı şeriatta haram. Böyle bir şey yok. Allah bunu baştan haram etti. Bunların bu iddiası mecusilerin hüccetine, delillerine su taşımaktır. Onları güçlendirmektir. Bunu mecusiler iddia ediyor bacı kardeş evliliğini. Onların iddiasıdır. Sonra İmam Aleyhisselam yaratılışın başlangıcına geldi ve dedi ki nasıl başladı yaratılış? Adem'den nesil. Dedi ki Adem salavatullahi aleyh onun tam yetmiş batın çocuğu oldu. Yani yetmiş tane çocuğu oldu. Biz Habil'den Kabil'i biliyoruz genelde. Sonrasında bir Şeys aleyhisselam var. yetmiş çocuğu oldu. Adem, Havva, e, Habil ve Kabil'in peşi sıra. Her bir batında bir erkek bir kız bu şekilde doğdu. Ta ki Habil katledilene kadar. Habil katledildiğinde Kabil tarafından Adem aleyhisselam şiddetli bir e, sıkıntıya girdi. Rahatsızlık, rahatsızlandı. Yani o katlinden dolayı.
Hanımına yaklaşmadı. İmam diyor ki tam beş yüz sene hanımıyla beraber olmadı Habil'in üzüntüsünden. beş yüz senenin sonrasında onun duyduğu o eziyet, Habil'den dolayı duyduğu eziyet, o dert, tasa, sıkıntı yavaştan yavaştan gitti. Sonra Havva ile beraber oldu. beş yüz senenin sonrasında Allah ona Şiis, onu verdi, Şiis'i verdi. Ki diğer adı Hibetullah'tır. Habil Aleyhisselam'ın akabininde onu verdi vasi olsun diye. Ve onun bacısı olmadı. Yani tek doğdu Şiis. Şiis Hibetullah'tır ki Allah diyor ki ona Hibetullah ismini koy, o benim sana hibemdir. Habil Aleyhisselam'ın yerine. Onun ismi Şiis'tir. O ilk vasidir Ademilerden arzda. Allah ona vasiyet verdi. Sonra Şiis'ten sonra Yafes doğdu. Onun da ikinci bir kardeşi olmadı, tek doğdu. Onlar buluğa erdiklerinde Allah Azze ve Celle nesil türesin diye gördüğüm bu nesil, kaleminde yazdığı Allah Azze ve Celle'nin şeriatı olan, bacı kardeşi olmayan bir şekilde ikindi vakti Perşembe günü hurilerden birini indirdi. Onun ismi Bereke'dir. Bereket. Bereketi indirdi. Allah Azze ve Celle Adem'e onu Şiis'le evlendirmesini emretti. O da evlendirdi. Ertesi gün ikindi vaktinde ise bir, bir huri daha indirdi. Onun ismi de Nezle'dir. Onu da Allah Adem Aleyhisselam'a oğlu Yafes'le evlendirmesini emretti. O da evlendirdi. Şiis'in bir erkek oğlu oldu. Yafes'in de bir kızı oldu. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a onlar buluğa erdiklerinde amca çocuklarını evlendirmelerini emretti. Bunlar Adem Aleyhisselam'ın hayatında oluyor. Yafes e, Yafes'in kızıyla Şiis'in oğlunu evlendirdi. Böylelikle Allah'ın saf o nesli, yani nebiler, murseller, o üstün insanlar bu yoldan geldi. Tabii ki Allah Kabil'e de bir e, cin indirdi, rivayetlerimizde geliyor. Onların nesli de o yoldan geldi. Tabii ki nesil ileriki aşamada karıştı birbirlerine. Bu yüzden müminden kafir, kafirden mümin çıkıyor. Nesiller ileriki aşamada karıştığı için. Ama başlangıçta nesiller saf gelmişti. Ta ki e, Şiis'e kadar. Şiis'ten sonra da bir müddet saf devam ediyor. İmam dedi ki maazallah öyle olsa bacı kardeş evliliği, yani nebilerdir, mursellerdir, Allah'ın velileridir. Pis yoldan gelmiş olur. Allah onları saf yoldan getirdi. Tekrardan.
Ebu Abdullah Aleyhisselam'a bu soruldu. Allah ne için Adem'i babasız ve annesiz dünyaya getirdi, yarattı, var etti. İsa Aleyhisselam'ı babasız ve ama anneli olarak dünyaya getirdi. Ve diğer insanlar anne babadan dünyaya geldiler. Niçin bu böyle oldu? İmam dedi ki aleyhisselam, insanlara şunu bildirmek istedi ki Allah her şeye kadirdir. Dilediği gibi nesli türetir, var eder. Yani şart değil illa bir anne baba olsun, illa baba olsun, illa anne olsun. Allah dilediği gibi insanları var eder ve nesli türetir. Bunun bilinmesini istedi. Bu yüzden bu şekilde böyle yaptı. Yani Allah her şeye kadirdir. Bu rivayetlerin zıtlıkları alakalı bir rivayet kaburgayı işaret ederken bir rivayet bu kaburgayı inkar ediyor. Vesaire derecatta bir takım rivayetler var şimdi. Hadislerin ihtilaflı oluşu alakalı. Birinci rivayet Ebu Basir'den. Ebu Abdullah Aleyhisselam dedi ki, birisi size bir hadis getirdiğinde inkar etmeyin. Sizde, size bir hadisimiz ulaştığını inkar etmeyin. Siz bilmezsiniz. Belki o haktır. Böylece Allah arşın üzerinde yalanlamış olursunuz. Bizden size bir hadis ulaştığında anlamasanız dahi inkar etmeyin. Tekrardan. Ebu'l Hasan Aleyhisselam Ebu Sa'ya bu mektubu yazdı. Bizden sana bir şey ulaştığında veya bize nispet edildiğinde bu batıldır deme. Onun aksini bilsen dahi. Şimdi iki tane rivayet geldi birbirinin zıddı. İster kaburgaya inanın, ister artık toprağa inanın. Diğerine birine inandığınızda diğerini inkar etmeniz doğru değil. İmam bunu nehyediyor. Aksini bilsen dahi. Siz bilmezsiniz biz ne için dedik onu? Hangi hal üzere dedik? Hangi sebeplen dedik? Yani imamlarımız bunu söylemiş ve ravilere nakletmişler. İmam bunu söylemiş. Zıddı olmasına rağmen o zıddını inkar etme. Biz ne için dedik? Hangi sıfat üzere dedik? Bilmezsiniz. O yüzden bizden size bir hadis ulaştığında aksini bilseniz dahi o hadisi inkar etmeyin. Şimdi bu daha da şiddetli bir hadis. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. İbn Seyyad diyor ki, sana feda olayım. Senin tarafından bir adam geliyor ve bize senden bir işle alakalı azim bir haber veriyor. Sana nispet ediyor. Tabi bu böyle, yani ben bir hadis uydurayım ve imama nispet edeyim, siz de buna inanın. Bu manada değil. Yani ravi imamdan duyduğunu iddia ediyor. İmama nispet bu şekilde. O hadisten dolayı göğüslerimiz daralıyor. Onu inkar ediyoruz. İmam dedi ki, size benden hadis nakletmiyor mu? Dedi ki tabii ki. Dedi ki gece için gündüz, gündüz içinde gecedir mi diyor. Yani şu an gündüz. İmam desek, mesela desek ki ben imamdan işittim. İmam dedi ki aslında şu an gece. Bunu böyle söylese. Böyle mi söylüyor? Dedim ki hayır. Böyle olsa dahi, böyle olsa dahi, yani çok dehşet bir örnek veriyor. Onu yalanlama. Onu yalanladığında bizi yalanlamış olursun. Ki bu konuda rivayetler çok. İmama bir hadis nispet edildi, yani ravi ondan duyduğunu söylediğinde Aksini bilsen dahi inkar etme. İster kaburgaya inanın, ister artık toprağa inanın. Nasıl nesil türerse türesin, hangisine inanırsanız inanın, diğerini inkar etmeyin. Ama inkar edilen bir durum varsa o da bacı kardeş evliliği. İmam Aleyhisselam bunu inkar ediyor. Ayetin devamı وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْاَرْحَامِ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَف۪يقًا. O Allah'a takvalı olun ki onun ismiyle birbirinizden istersiniz, aracılık edersiniz. Ee, onun ismiyle istersiniz ve erham ve tak, rahme karşı takvalı olun. Ayet bu. Kendisiyle istediğiniz Allah ve rahime karşı takvalı olun. Özet böyle geçeyim şimdi. Birinci rivayet Cemil İbn Derraç'tan Ebu Abdullah Aleyhisselam'a bu ayeti sorduk. İmam dedi ki Hiye erhamun nas. Kendisine karşı takvalı olman gereken o rahim insanların rahmidir. İnsanlar genel insanlar değil elbette. Ali Muhammed Aleyhisselam. Allah Azze ve Celle o rahime sıla etmeyi emretti. Ve azzameha, onu tazim etti, yüce, yücelen, yüceleştirdi. Görmüyor musun? Allah onu kendisiyle beraber kıldı. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْاَرْحَامِ. Allah'a takvalı ol ve rahime de takvalı ol. Yani takvalı konusunda Allah onu kendi yanında zikretti. İkisi eşittir. Takva konusunda biri birisinden öncelikli değil. Yani buradaki rahimden maksat Ali Muhammed Aleyhisselam. Tekrardan Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan Emirül Mümin Aleyhisselam dedi ki Silu erhamekum, yani sıla-i rahim yapın. Velev bis teslim, selam vermekle de olsa sıla-i rahim yapın. Bize rivayetlerimizde var. E, sıla-i rahimden maksat birinci derecede imamları ziyaret, onların kabirlerini ziyaret. İmkanı olan gitsin kabre, öşiği öpsün, yüzünü sürsün kabre, o şekilde ziyaret etsin. İmkanı olmayan uzaktan elini kaldırarak sallallahu aleyhi ve Abdullah tarzında hangi imamı ziyaret etmek istiyorsa bu şekilde selam versin. Sıla-i rahim bu. Birinci manada. Akrabaların sılası sonrasında geliyor. Allah'ın istediği sıla-i rahim imama sıla etmen. Allah Tebareke ve Teala diyor ki Allah'a ve o rahim sahibine takvalı olun. Bu ayet okudu. Teslim, ya selam vermekle de olsa sıla-i rahim yap. Rahimlerinize sıla edin. Tekrardan Rıza Aleyhisselam'dan Ali Muhammed'in rahimi yani imamlar arşta asılıdırlar ve derler ki Allahümme sil men vasaleni, ey Allah'ım bize ulaşana, sıla edene sen de ulaş, sıla et. Bizden ilişki kesenden sen de ilişkini kes. İmam sonra dedi ki bu ayet sonrasında da müminlerin rahimleri hakkında caridir. Gerçekten müminler kardeştir. Akrabalık bağından öte müminlerin birbirine sıla etmesi gerekir imamlardan sonra. Sonra İmam Hasan bu ayet okudu. Allah'a ve takvalı olun ki tesaalüne bih, onun, onun ismiyle istersiniz ve rahimlere karşı takvalı olun. Allah bizden, kendisinden ve rahimlere karşı takvalı olmamızı emrediyor. Ee, bu da son rivayet. Şimdi ayette gelen tesaalüne bih, yani onunla sorarsınız, istersiniz. Se'ele kelimesinde hem istemek hem sormak manası var. Tefsir-i Kummi'de İmam böyle söylemiş, böyle nakletmiş edilmiş Tefsir-i Kummi'de. Tesaelun yani istersiniz manasından daha ziyade tesaelun yani sorgulanırsınız. İmam böyle mana verdi burada. Se'eleden maksat sorgulanmak, yani onun ismiyle hatır koyup istemek değil. Sorgulanmak. İmam dedi ki kıyametin gününde takva hakkında sorulursunuz, sorgulanırsınız. Hel ittekaytum, takva oldunuz mu? Sakındınız mı? Ve rahim hakkında sorgulanırsınız. Hel vasaltumuha, o rahime de sıla ettiniz mi diye sorgulanırsınız. Nimetlerin en üstünü, velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ana a'daahum.